Zeytin de ye.
Tamam yenge.
Haydar, senin gömleğin yakası kirlenmiş. Akşama ver de yıkayayım.
Pek güzel yenge.
Recep, bir dilim daha yemeden kalkmak yok. Ve de ayrıca o kadın her gün geliyor mu?
Geliyor Zeliha yenge.
Hı?
Yani 3 gündür her gün geldi. <laughs>
Mantıyı pek seviyor herhalde galiba sanırsam. Kilo olacak.
Sana bir çay doldurayım mı? Sadece mantı mı yiyor? Ha?
Mantı falan yemiyor.
Ne yapıyor peki? Hı? Ne yapıyor dedim. Açsana sen ağzını. Ne? Ne?
Konuşuyor diyor.
Cevap ver, aç ağzını. Kimle? Ne diyor bu?
Vay temmimle diyor.
Aman canım ilgilenmiyor.
Kim?
Vahit emmim kadınla hiç ilgilenmiyor ya. Diyorum ki Vahit emmi yapma. Devamlı müşteridir. Şu kadına surat asma diyorum. Dinletemiyorum yenge ya.
İyi, sahi mi diyor?
Evet. Yalanım varsa komple dişlerim çürüsün.
Günaydın. Zeliha, mavi çizgili gömleğimi hala ütülemedin mi? Ah!
İyi bir dişi tanıdığınız var mı?
Bu ne hal Vahit'im, düğüne gider gibi giyinmişsin? Önemli biri mi gelecekti?
Ne alakası var Zeliha? Ben koskoca iki dükkan patronuyum. İş yerine biraz şık gitmek lazım. Yani müşteri seni garsondan ayırt edecek, değil mi?
Doğru mu diyorsun?
Tabii doğru söylüyor. Yolunun varsa ne olayım? Parlat, parlat, parlat! Haydar, gel bakayım buraya. Heh, çık sen, bir kolonya falan al. Müşteriye güzel kokmak lazım.
Hangi müşteri ya acep?
Hepsine. Ben müşteri ayırmam.
Belli. Taraya taraya saçların yerinden sökülecek. Vahit dayı bırak artık istersen.
Yeter mi emmi? Baksana ayakların ayna takmış gibi olacak. Allah korusun gözümüz alacak ya.
Uzak. Tamam yeter.
Vahit Ballıoğlu.
Ha, bilmiyorum.
Size.
Hı. Bu da nereden çıkmış? Hı. Ha. Ver 3-5 kuruş yolla. Hı.
Bir dahaki sefere telefon edin, ben gelip alırım. Tamam mı? Müsrifliği hiç sevmem. Hadi canım.
Tanıdık birinden memmi.
Kimdenmiş?
Size ne? Hadi bakalım. Size ne kimdense kimden. İşinize bakın.
Belli ki çiçekler makbule geçti.
Aa, Asiye nereye?
Dışarı çıkarım. Hava alacağım da biraz.
İyi de mantıları kim yapacak Asiye?
E sen yap Vahit dayı. Dağılmadı. Seni kırmayacak birine rica edersin. O yapar. Ha?
Ne bu afra tafra be? Asiye!
Alo Berat. Zeliha ablam orada mı? Şşş, dur dur renk verme sen.
Tamam da ne oldu? Ne? Peki tamam, sonra konuşuruz. Ya niye aradın sen?
Bir şey uydur. Zeliha ablamı benim yerime bizim dükkana yolla. Dediğimi yap da akşam anlatırım. Hadi, hadi görüşürüz.
Birdenbire gece bir bak.
Asiye ne var, ne oldu? Bebek mi kıpırdadı, sancı mı başladı, ne var?
Görünce.
Yok be abla.
Ya dedim ne alaka
He?
Midem bulandı da biraz.
He?
Polisin bilgisayarları bulduğunu öğrendik. Ama tabii hepsi bozuk olarak. Bir yer alan adam da geri götürmüş koymuş. <laughs> Anlayacağım bilgisayarlar kimseye yaramadı. Yani çalan adama da pek yardımcı ola... Allah! Allah Allah! Ne güzel bir sürpriz Zeliha. Biz de tam senden söz edecektik ki fırsat vermedin. Şıp! Başımızın üstüne şıp diye damladın. <laughs> İki gözüm önüme aksın ki Makbule Hanım da durmadan seni soracaktı herhalde. Yani işte ona da pek fırsat vermedin. Yani görüyorsun bizim işte senden başka bir mevzumuz yok. Zeliha.
Demek öyle ha. 40 yıl yaşasam Vahit amcadan ummazdım.
Neden ummazmışsın? Erkek milleti değil mi? En iyisinin canına rahmet.
Cansu, sakin ol.
Vahit dayının suçu yok. Kadın sokuluyor.
Sokuluyorsa sokuluyor. Hemen yayılması mı lazım?
Cansu, sakin, sakin.
Yaşı biraz ilerleyince beğenilmek erkek milletinin hoşuna gider.
Yaşı genç olanları da gördük biz. Topunu topa koyup 21 pare atmalı.
Kadın biraz hoş, biraz böyle bakımlı ya. Vahit dayının gözünü okşadı tabii. Zeli ablam farkında değil. Biz kadınlar evlenince böyle biraz bir salarız kendimizi. Özenmeyiz eskisi gibi ya. Erkekler özlüyorlar böyle şeyleri.
Peki daha bekleyecek miyiz? Bir şeyler yapalım.
Bütün erkekleri kurşuna dizelim. <laughs>
Daha zahmetsiz önerisi olan?